Bugün sizlere bir tane transistör testini yapacağım. Ki internette gezsen ya şimdi şöyle bir şey var. Şu şekilde tutalım. Şu elimdeki bir NPN transistördür. Neyse kalemi karıştırmayayım ben. Kalemi karıştırmayayım. Bir NPN transistördür. Yani şuradan. Şu bacak. Şöyle yapayım. Birincisi şu bir base oluyor. Ortası kolektör oluyor. Diğeri de emitter oluyor. Şimdi geçen sefer anlattım mesela. Anlattım transistörün yapısı, MOSFET yapısı. Ya şimdi <clears throat> internette verdikleri hepsi yalan. Ya hepsi yalan. Yani düşündüğünüz şu şekilde. Şu şekilde yapılıyor. Ya bu bir BD243C. Base anahtarım mesela tamamdır. Kolektör tamamdır. 5 amperdir. 6 amperdir. Şuradan emitter zaten verdiğiniz zaman kolektör. Yani bunun iki tane ince ayar diyotu vardır. Şimdi böyle elimde böyle bir şey olsun, bir kalem. Bir kalem alayım. Şimdi şöyle yapalım. Ben bunu kurmuşum. Şu şekilde. Şu bir base'dir bak. Soldan. Sağdan yani soldan say şu şekilde bak. Base, kolektör, emitter. Şu N yapısı NPN olduğu için. Ya şimdi bunlara baktığınızda gate ayağını yani mesela birisi devre yapıyor, direnç takıyor abi. Abi sen neye göre direnç takıyorsun? Tamam direnç takılmıyor değil. Direnç takılıyor. VCC'den direnç takılıyor. Takılması lazım. Çünkü ince diyot ayarı vardır. Bunun base bak base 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 emitter bak base emitter ayrı bir diyot var. Base kolektör ayrı bir diyot var. İki tane diyot barındırıyor. Ondan sonra bir tane diyot da ana VCC oluyor. Yani LDR bildiğimiz LDR var. LDR direnci. LDR direnci. Bunun base'e ne kadar akım uygularsan LDR atıyorum 1K'dan 1 ohm'a iniyor. Bak 1K'dan 1 ohm'a iniyor. Yani az bir sinyal verirsen adamlar burada ne kadar yapıyor? Şu an şu ledler değil mi? Biz normal sade ledlere ne kadar veriyoruz? Sade ledlere 25 miliamper veriyoruz. Ne kadar voltaj veriyoruz? 3 volt veriyoruz. Ama bu bildiğiniz led değil yani. Bu biraz akım vermeniz lazım. Az akım verirseniz çok tıkanır ve ısınmaya neden olur. LDR'deki direnç LDR'deki direnç yükselir. Yani base'e akım uygularsan LDR'nin direnci düşer. Direnç düşerse ne olur? Akımı üzerinden çok geçirir ve ısınması az olur. Yani şunu bir teste alalım. Koyuyorum fişe. Evet. Açıldı. Power supply'miz. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Artıyı alalım böyle. Artı. Voltajımıza bakalım. Evet, çalışıyor. Bu eksidir. Artıyı bağlayalım böyle. Neyse böyle direkt üzerinden geçeyim. Fazla uğraşmayayım ben. Şunu takayım. Şu ne? 2 nokta. İlk önce şey takalım. Gözünüz görsün böyle. 470 ohm. Yani 5 watt 470 ohm. Bunun 470 ohm'u 12 volttur. Burası 12 volttur. VCC hattımız 12 volttur. Bu 470 470'ten 20 miliamper çıkartıyor. Ki bu 20 miliamper olduğu için bakalım böyle. Yani bunlar sizler için böyle şey yapayım. Hani siz gözünüz görün. Kimse vermiyor bunu. Bunu kimse vermiyor. Base anahtarı şeydir. Sırdır. Ama ben bu sırrı kaldıracağım. Hepsininkini kaldıracağım. 470 veriyoruz. Base'e veriyoruz. Base'e verdik. Multimetremiz amper konumunda. Amper konumunda multimetremiz.
Multimetremizin artısını eksisini şeye bağlıyoruz. Eksiye bağlıyoruz. Bak multimetremizin eksisi. Eksiye bağlıyoruz. Eksiye bağladık. Evet. Şu değdiriyoruz buraya. Bak. Şu 470 ohm. Buraya değdiriyoruz. Bak. Buradan VCC hattımız geliyor. Değdiriyoruz multimetremize bak. Şunu böyle çekeyim. Buraya değdiriyoruz bak. 20 miliamper çıkar. Evet, 20 miliamper. Bak gördünüz mü? Çekiyorum. 20 miliamper. Buraya bak. 20 miliamper. Buraya 20 miliamper. Yani ben bunun testini yaptım. Hani sizler de görünüz diye yaptım. Şu base ile kolektör arası var ya. Bak şöyle çekeyim. Bunu çekeyim ya. Şey olmaz. Heh. Böyle çekeyim, kısa devre olmaz. Soğutucu falan var. Şurası. Bak. Base kolektör, base kolektör arası 200 miliamper tüketiyor. Full bak. 250 200 miliamperi, bunu unutmayınız. 200 miliamperi tüketiyor. Base ile emitter 100 miliamperi tüketiyor. Toplam her 3 ayağı için, her iki ayağı için 300 miliamper yeterlidir. 300 miliamper sinyal vermeniz lazım BD243C transistöre. Yani bunu da unutmamanız lazım. Şimdi şöyle yaptığımızda bu taş direnç budur bak. Bu ne kadar tüketiyor bak, 20 miliamper. Gel gelelim. Bunu şöyle bir şey yapalım. Ya bunu kimse size vermiyor, ben size veriyorum bak. Hepsininkini veririm. Bütün transistörler ve MOSFET'leri elime geçen hepsini vereceğim. Artıya bağlıyoruz bu sefer bunu. Artıya bağlıyoruz. Ondan sonra bunu da kolektöre bağlıyoruz. Bak kolektöre bağlıyoruz. Hı. Şunu şeye koy. Çıkmazsın bunu. Heh. Tamam. Böyle. Kolektöre bağlıyoruz. Heh, bağladık. Kolektöre bağladık. Şimdi değdiriyoruz ve elimizi koyuyoruz. Bak. Elimizi koyduğumuzda şu multimetreye bak kaç amper çeker bak. Bak 5 amper çekti. Elimizle bastırıyoruz elimi. Çünkü bu ciddi bir şey değil. Direkt ısınır.
Direkt ısınıyor. Ne kadardır? Bak direkt ısındı. Bir direkt alüminyum ısındı. Ki bunu göstergem yoktur yani şu an. Isı belirteci. Kusuruma bakmayın. Elimdeki parçalar bu kadar işte. Bu kadar parçayı değerlendirip sizlere sunuyorum. Yani bunlar normalde kimse yapmaz ama ben sizin için yapıyorum işte bunu. Ki bilmeniz lazım. Bunları bilmeden yakarsınız. Siz internetteki üzerindekilere bakmayın. Onlar böyle yapıyor, yapıyor kardeşim. Dur bir dakika. Bu ne kadar yapıyor? 5,5 amper çekiyor. Şimdi biz bu taş direnci çıkartıyorum abi. Bu üzerinden 20 miliamper çıkartıyordu. Ben bunu attım. Bunu 68, 68, 68. Bunun üzerinden de 170 miliamper çekiyor bak. 170 miliamper. 170 miliamper. Nereden belli oluyor? Bak böyle. Buraya dokunduruyorum, multimetreye bakıyor. 170 miliamper. Bak 170 miliamper. Çekiyorum, tamamdır. Peki buraya değdiriyorum. Bak ne kadar yakmış. Kolektörü. Ya da kolektörü bunu iptal edeceğim. Bunu iptal etmem lazım. Ya da iptal etmeyeyim. İlk önce şeye bakayım. Ben bunu koydum ya, 170 mm 5,5 amper çıkartıyordu. Şimdi emitere değdiriyorum, bak kaçta çıkıyor. 5 6 olmuş. Bak 6 amper. Bak 6 amper oldu. 6,5 amper oldu. Demin 470 taş direnç koymuştum. Şimdi 68 taş direnç koydum. Bu 170 miliamper sinyal oldu. 170 miliamper sinyalde burada 6,5 LDR yani orta bacak 6,5 ampere yükseldi. 5,5 amperden 6,5 ampere yükseldi. Hadi biraz daha full çekelim böyle. Bak bunu siz yapmayın. Yani işler böyledir. Ben bunu çıkarttım. 68. Burada 2 2. Burada da 3. Ha. Bunun üzerinden de 2 amper çekiyor. Yani 1.8 2 amper civarı. Siz bunu yani 2 amper vermeyiniz yani. Bunu 300 miliamper vermeniz lazım. Şu an elimdeki taşlar bunlar. Elimdeki parçalar bunlar. Ancak böyle şey yaptım. Bak. Peki. Şimdi değdiriyorum. Şimdi buraya ilk önce değdiriyorum. Taş dirençlerin ucundan ne kadar sinyal çıkıyor? Kaç amper sinyal? Bak 2 amper. Bak burada 2 amper çekiyor. 2 amper.
Bak burada ne demiştik? 6,5 amper vardı. 6,5 amper vardı. LDR full'dur şu an. LDR full çalışıyor. 300 miliamper şu an tüketiyor. Yani her iki ayak. Yani kolektör, base kolektör arası kaç miliamper? 200 miliamper şu an tüketiyor. Base ile emitter arası 100 miliamper şu an tüketiyor. Ben onu birazdan size açıklarım. Dur bir dakika. Buraya değdirdiğimde 7 amper şimdi çıkacak. Full LDR çalışıyor bak. Şimdi bak. Bak 7 amper. Gördünüz mü? Elimi koyuyorum. Bak. Elimi koyuyorum. Bak. Bak ısınmıyor. Isınmıyor. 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 Isınmıyor ve yavaş yavaş ısınıyor, çekiyorum. Anladınız mı şimdi? LDR full çalışıyor. Şimdi buradan şunu iptal edeceğim. Bak kolektörü. Çünkü kolektör buraya değdiriyorum. Ana VCC'den buradan taşlar kini şey yapacağım. Şunu böyle iptal ediyorum. Heh, iptal ettim. Şimdi 2 amper bir tek 2 amper geliyor. Buradan iptal ettim kolektör ayağı. Şimdi base'lere bir tek geliyor. Şimdi buraya değdireceğim. 1.8 çıkacak. Bak 1.8 amper. Buradan bak buraya veriyorum. Taş ucu. Kaç? 2 amper geliyor. 2 amper. Şuraya değdiriyorum. 2 amper. 2 amper. 1.9 2 amper. Şu kolektör arası 1.8. Yani 1 amper 800 miliamper. 1.8. Bak kolektöre değdiriyorum 1.8. Bu ne demek oluyor? Buradan 2 amper geliyor mu? Base kolektör arası 200 miliamper tüketiyor. Şimdi emitere geçiyoruz. Emitter ayağı kaç çekiyor? Bak. Şimdi emitter ayağı kaç çekiyor? 1.7'ye geliyor. Bak 1.700. Bak 1.700 miliamper. Yani 1 amper 700 miliamper. Bak gördünüz mü? Burası 1.800. Yani 1 amper 800 miliamper. Burada 1.7 amper. Yani toplamda burası base kolektör, yani base kolektör 200 miliamper tüketiyor. 2 amperden 200 miliamper çıktı. 1.8 kaldı. 1.8. Buraya geldiğinde 1.8 10 100 miliamper daha çıkart. 1.700 miliamper kalıyor. Anladın mı? 2 amperden 300 çıkart eşittir 1.700 miliamper. Yani 1 amper 700 miliamper yap kalıyor. Bak mevcut çıkış. Bak 1.700 miliamper. Anladınız mı sen benim söylediklerimi? İşte bu full çekim için 300 miliamper vermeniz lazım. BD243 NPN transistöre. Yani bu transistörü böyle bitirdik. Bunları hiç kimse vermez. Bak ben size söyleyeyim, ben veriyorum gene. Ve hepsininkini vereceğim. Bütün formülleri vereceğim böyle hesap kitap.
Şeyiyle artık böyle her coin kendi kafasına göre devre yapacaktır. Yani ben bunu şu an testlerini yapmazsam, bunları özel mühendisler de böyle yapıyor. Özel laboratuvarları var. Power supply'ler, hani böyle laboratuvar power supply'ler biliyorsunuz. Onlarla test yapıyor. Yani başlangıç ortalama arası kaçta kaç çalışıyor. Yani bunun mevcut sayısı 300 miliamper. Full 300 miliamper çekiyor. Yani böyle. Bu videoyu da böyle bitirdik. Yani BD243C'nin base anahtarlama sırrını, yani akımı kullanma noktası, akımı kullanma sınırını ifşa ettik. Yani ne kadar kullanabilirsiniz, işte kaç amper, kaç voltaj veriyorsunuz. Kaç voltaj? Şu an 12 volt veriyorum. İnan bana 24 volt da verebilirsiniz. Yani bunun kusuru olmaz. Ama 2 amper vermeyin. Şöyle bir şey yapın. Yani elinizden geldiğince mesela düzgün yapmanız lazım. 300 miliamper üzerine gelmesi lazım. Yani bunun full, yani transistörün full çalışabilmesi için 300 miliamper tüketmesi lazım. Şu diyot hatları, ince ayar diyot hatları. Ki oraya full vermezseniz ne olur? İçindeki LED düşük çalışır ve LDR aynı, zaten az önce verdim ben bunu. Siz gözünüzle gördünüz. Bir 5,5 amperden başla 6,5'a kadar kaldırdık. 6,5'tan 7 ampere kadar kaldırdık. Hani gördünüz zaten nasıl olduğunu veya nasıl, ne biçim şekilde yapıldığını. Yani bu şekilde. Yani bu videoyu da böyle bitirdik. Yani dediğim gibi böyle base kolektör arası şu kadar. İşte base emitter arası şu kadar. Bu videoyu da böyle bitirdik. Yani bunları hiç kimse vermez. Data sheet'ten aramayın zaten. Bunlar hepsi atıyorlar yani. Bunlar zaten testleri yapmadan şey yapamaz yani. Hiçbir şey yapamazsınız. Ya ben bugün bu BD243C NPN transistörüm testini yaptım. Ne güzel işte. Özelliklerini söyledim. Akım, ne kadar akım verebilirsiniz. 2 amper verdiğinizde soğutucuya, yani 2 amper 2 amper veremez miyim dediğinizde bunu sakın unutmayın. Voltaj bu sefer, VCC voltajı bu sefer kaldıracaksınız mesela. Zarar gelebilir mesela 24 voltta verebilir misiniz? Verebilirsiniz ya da vermeyebilirsiniz. Bunun testini de ben 12 voltta testini yaptım. Ki kaldı ki burası 300 miliamper. Yani bunu sakın unutmayın. Base kolektör 200, base kolektör 200 miliamper tüketecek max. Base emitter 100 miliamper tüketecek. Oldu o kadar zaten. Videomuz bu kadar.